Hardware Plus Online'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yazarlarımızdan e, Onur'la beraber ZenFone iki ile alakalı bir video çekiyoruz. Hatırlarsanız Onur daha önce iPhone beş kullanıyorken ofisimizde bulunan ZenFone beşle bir hafta geçirip bu bir hafta sonrası düşüncelerini anlatmıştı. Şimdi de e, Onur iPhone altı çıktığından beri iPhone altı kullanıyor ve e, bir haftadır da ZenFone iki kullanıyor.
Evet.
Bir iPhone kullanıcısının bir haftalık ZenFone deneyimi, ZenFone iki deneyimi nasıl gelişti? Onur'dan bunu öğreneceğiz. Abi sormadan önce hemen şunu da söyleyeyim. Daha önceki videoda da söylemişlerdi. Bu bir reklam değil. Onur ZenFone iki hakkında iPhone altıya göre iyi yorum da yapabilir, kötü yorum da yapabilir. Ben de şu an gerçekten ne diyeceğini bilmiyorum. Abi genel bir, bir haftalık deneyimi nasıl geçti? Hemen öğrenelim senden.
Ee, bir Android telefon e, benim için biraz değişik bir deneyim oluyor. Çünkü e, iOS'in akışkan, daha hızlı yapısına alıştığım için Android biraz daha değişik geliyor.
Hı hı.
Ee, ne bileyim, uygulamalarda ileri geri gitmesi biraz daha farklı, işte bazı yazılımların tasarımı biraz daha değişiyor. O yüzden Android denemek benim için hem değişik hem keyifli bir deneyim oluyor. Ee, ZenFone iki e, Android'in Lollipop işletim sistemiyle geliyor. O yüzden e, materyal tasarımdan dolayı iOS'e biraz daha yakın buldum ben Zenfone'un bu yeni tasarımını.
Hı hı.
E,
Ki şeyin ZenFone ikinin içindeki e, Asus'un arayüz güncelli o, o da çok iyi.
kendi arayüzü, evet onu da söyleyeyim, o çok Zen U I ara birimi çok başarılı.
ZenUI'ydi galiba adı. Çok başarılı bence.
Yani ilkinden çok daha fazla geliştirilmiş. E, uygulama geçişleri çok daha rahat. E, onun dışında e, gerek ikonları gerek duvar kağıtlarını, tasarımı Asus'un arayüzünden değiştirebiliyorsunuz, güncelleyebiliyorsunuz.
Aynen.
Yeni ikon setleri ekleyebiliyorsunuz. E, geliştirilebilirlik, değiştirilebilirlik olarak e, çok avantajlı. E, yani atıyorum bir hafta başka bir arayüzle, bir hafta başka bir arayüzle kullanabilirsiniz cihazı. E, telefondan sık sık sıkılanlar için e, iyi bir alternatif olmuş.
Evet, iOS'a göre biraz daha kişiselleştirme imkanı fazla doğal olarak.
Kişiselleştirme imkanı fazla. İşte daha fazla zil sesi ekleyebiliyorsunuz. E, bunun dışında e, arayüzü istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz. E, en benim için ekrandaki en büyük avantaj, ikonları istediğiniz gibi konumlandırabiliyorsunuz. Yani arada boşluk bırakabiliyorsunuz.
Evet, evet.
iOS'ta böyle bir imkanımız yok. Ee, bunun dışında cihazın en büyük artısı büyük ekranı ve dört gigabayt RAM'i.
Hı hı.
Ee, yani işlemci tabii ki güçlü bir işlemcisi var. Ama dört gigabayt RAM'i e, özellikle uygulama geçişlerinde çok büyük avantaj sağlıyor. Yani ben e, uzun zamandır telefonda oyun oynamıyordum. Bu bir hafta içinde çok fazla oyun oynadım ve oyunlar arasındaki geçişlerde e, bu dört gigabayt RAM e, büyük avantaj sağlıyor. E, kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz.
Aynen.
E, hızlı geçiş sağlayabiliyorsunuz. Uygulama geçişleri arasında beklemiyorsunuz.
Mesela iPhone'da o çok tartışılıyor. Hani bence de doğru, iPhone'a çok belki dört gigabayta gerek olmayabilir ama mesela bir gigabayt olması sana iPhone altı kullanırken problem yaşatıyor mu abi sana?
Ya şöyle bir problem. Şimdi e, iPhone'un e, işletim sistemi aslında bu Apple'ın kendi e, ekosisteminde e, hepsi optimize edildiği için bir gigabayt RAM iPhone kullanıcıları için yeterli sayılabilecek bir seviye.
Hı hı.
Çünkü uygulamaların neredeyse tamamı bu e, kapasiteye göre optimize ediliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir gigabayt RAM iOS kullanıcıları için yeterli. Ancak Android'de e, geri planda çalışan çok fazla uygulama var.
Evet.
Yani uygulamaları farklı farklı geliştiriciler tasarladığı için e, çok fazla uygulama çalışıyor.
RAM tüketimi çok fazla.
E, ama Apple'da böyle bir şey yok. Çünkü örneğin bir takvim uygulaması, hatırlatma uygulaması hepsi Apple'ın kendi uygulaması olduğu için, kendi arayüzüne bağlı uygulamalar olduğu için e, bunlar e, çok fazla RAM tüketmiyor optimize edildiği için ama e, Android platformunda daha fazla RAM'e ihtiyaç duyuluyor.
Hı hı.
Yani şu an e, baktığımızda yani, e, orta seviye cihazlar iki gigabayt RAM'den başlıyor Android'de.
Hı hı.
E, o yüzden e, bu ASUS ZenFone ikinin dört gigabayt RAM'le gelmesi e, çok büyük bir avantaj.
Ve bir amiral gemisi fiyatında değil, o da çok önemli. Gerçi fiyatı ayrıca konuşuruz.
Aynen, fiyatı çok uygun.
Ben şeyi merak ediyorum. iPhone altıdan geçtikten sonra batarya durumu, pil ömrü nasıl değişti ZenFone ikide?
E, şimdi şöyle söyleyeyim. E, ZenFone ikinin üç bin miliamper bataryası var. E, bu normal bir kullanıcı için ortalama bir bir buçuk gün e, kullanılabileceğini söyleyebiliriz. E, ancak yani ben telefonu çok yoğun kullandığım için bir günü neredeyse tamamladım.
Evet.
Yani sabah şarjdan aldığım cihazı akşam gece yatarken mutlaka şarja takmam gerekti ama gün içinde beni yarı yolda bırakmadı.
Hı hı.
E, tabii benim bu kullanımımda en büyük e, batarya tüketen kısım G P S.
Senin bir de şeyin G P S'in var abi, ol-, olay o.
E, ben günde neredeyse üç üç buçuk saat bu navigasyon uygulamasını açık tutuyorum.
Hı hı.
E, evden işe, işten eve gidip gelirken trafik, tabii trafik durumunu takip etmek için, e, daha kısa rotayı bulabilmek için sürekli e, navigasyon uygulaması açık.
O yol sürecinde hep açık kalıyor.
Bu da inanılmaz e, pil tüketiyor. Buna rağmen e, sabah şarjdan aldığım cihazı akşam yatana kadar kullanabiliyorum. Hatta şöyle bir şey, yani saat dokuz on civarı e, batarya yüzde onlara falan düştüğünde e, telefonun kendi güç koruma modunu aldığınız zaman e, bir iki saat daha rahat rahat kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ne bileyim, sosyal medyaya tekrar bakma imkanınız oluyor.
Aynen.
Hatta isterseniz bir kısım daha biraz daha oyun oynayabiliyorsunuz.
Azıcık daha uzatıyor sana.
Tabii performans biraz düşüyor ama işinizi görüyor sonuçta. Yani dolayısıyla üç bin miliamperlik batarya bir avantaj kullanıcılar için.
Hı hı.
Tabii bunun yanında e, bataryayı en e, fazla tüketen e, telefon özelliklerinden biri e, ekranı.
Tabii.
Çok net e, beş buçuk inç ekranı var. E, oyun oynarken Full H D ekranı var.
bin seksen p Full H D.
E, bu oyun oynarken hissediliyor. E, görüntülerin akışkanlığı, e, grafiklerin netliği, bunu hissedebiliyorsunuz uygulamaları kullanırken. E, Yani iOS platformuyla aynı olan uygulamaları çok fazla e, kıyaslama şansım olmayacak. Çünkü tasarımları, arayüzleri neredeyse aynı. Yani bir Twitter, Facebook uygulaması birinde neyse öbüründe o.
Hı hı.
İşte e, fotoğraf çektiğiniz Instagram uygulaması ikisinde de aynı.
Evet.
Ama e, dört gigabayt RAM'in bu uygulamaların çalışmasında Android'de özellikle çok büyük avantajı var.
Ee, kamera k- şeyi test edebildim ama iPhone altının kamerası çok iyi, onu biliyoruz.
Evet. Hı hı.
Ee, ZenFone iki ile neler çektin, nasıl sonuç aldın?
ZenFone ikide e, şöyle söyleyeyim, açık alanda ve güneş ışığının e, iyi olduğu ortamlarda yani kameraların arasındaki farkı anlamak e, çok mümkün değil. Çünkü ikisi de çok net fotoğraflar çekiyor.
Hı hı.
E, ancak şey, e, Zenfone'un avantajı biraz da şey böyle gece çekim e, modunda e, düşük ışık modu var.
Çok güzel bir düşük ışık modu var.
Yalnız şöyle bir şey dikkatimi çekti. Şimdi düşük ışık modunda e, kameranın megapikseli üçe düşüyor. üç megapikselle fotoğraf çekiyorsunuz.
Evet.
E, yani sorabilirsiniz kötü mü? E, kötü değil ama e, detaylar e, gidiyor.
Detaylardan biraz kırpıyor.
E, fotoğraf biraz daha grenleniyor. E, yani şöyle söyleyeyim, flash kullanmak yerine düşük ışık modunda fotoğraf çekebilirsiniz ama e, yani çok böyle kaliteli fotoğraflar beklemeyin. Ama şöyle bir şey var. Yani çok karanlık bir ortamda fotoğraf çekmeniz gerektiğinde, özellikle yakında, ne bileyim işte arkadaşlarınızla ve bir ortamda otururken fotoğraf çekerken e, işinizi görecektir.
Hı hı.
Yani flash kullanmak istemiyorsanız. Ama e, flash çekimlerde tabii ki çok büyük bir fark yok aralarında. Ama e, kamerası da oldukça başarılı. Yani e, sırf fotoğraf çekmek için e, bir iPhone almanıza gerek yok.
Ee, şey ne diyorsun abi? Şimdi iPhone altının en güçlü olduğu ta- taraflarından biri tasarımı. Çünkü hem çok ince hem çok hafif ee, ve biz ZenFone iki incelemesinde de söyledik.
Evet.
Hani bu telefon muadillerine göre yüz yetmiş gram ağırlığıyla biraz ağır, biraz kalınca bir telefon.
Evet.
Gerçi o kalınlığı hani, e, bu arkasındaki şeyle oval tasarımda çözmüşler ama hani ben ZenFone ikiyi kullandığımda ağır bir telefon kullandığım çok belliydi.
Muhtemelen bataryadan kaynaklanıyor. Evet, telefon ağır.
iPhone altı da hani bayağı ince ve hafif bir telefon.
Hı hı.
O tasarım sana nasıl geldi? Nasıl bir deneyim oldu?
Şimdi bu cihaz biraz kalın. Ee, hem e, tasarımı nedeniyle hem içinde barındırdığı batarya nedeniyle biraz ağır.
Hı hı.
Ee, elde tutarken çok rahat. Ee, zaten e, arkasından dikkat ederseniz bu L G'nin e, G üç, G dört e, serisinde olduğu tasarıma çok benziyor.
Evet, G üçte yaptı.
Elde tutarken çok rahat. E, yalnız işte masanın üzerine koyduğunuz zaman hafif bir boşluk bırakıyor, sallanıyor.
Evet.
E, bunun şöyle bir avantajı var, alırken çok rahat. Yani masanın üstüne koyduğunuz zaman telefonu almanız çok rahat oluyor ama e, tabii şey ağır bir telefon, çok uzun süre kullanamıyorsunuz. E, oyun oynarken belli bir süre sonra eliniz yorulabiliyor.
Tek elle kullanmak çok kolay değil doğal olarak.
E, tek elle kullanmak çok zor. Yani benim özellikle parmaklarım ufak olduğu için ekranın yarısından fazlasını çok rahat kullanamıyorum.
Hı hı.
Mutlaka e, bir şey yazarken ikinci elimi de kullanmak zorundayım.
Tabii.
İki elle tutmak zorundayım. E, bu tarz bir dezavantajı var. Büyük telefonların zaten böyle bir dezavantajı var. Yani iPhone altı Plus için de ben aynı şeyi söylemiştim. Çok büyük telefon.
Hı hı.
E, bu kadar büyük telefon e, günlük kullanım için e, şey çok ideal değil çünkü e, iPhone Plus'ı mesela şeyle kıyaslamışlardı.
Zor.
iPad mini iki ile kıyaslamışlardı.
Hı hı.
Hani iPad mini iki alacağıma iPhone Plus alırım. Hem günlük telefon işlerimi kullanırım hem işte yazı yazarım, fotoğraflara daha geniş ekrandan bakarım gibi ama e, ne bileyim mobil telefon biraz daha taşınabilir olmalı bana göre.
Hem tablet. Hı hı, bence de.
E, yani benim için e, aslında ideal olan dört nokta yedi inç ekran bile fazla. E, yani ne kadar küçük olursa, ne kadar taşınabilir olursa, ne kadar hafif olursa mobil telefonun e, kullanımı o kadar artıyor.
Hı hı.
Çünkü e, küçük ekran aslında bir dezavantaj değil. Yani bu e, bizim cebimizdeki akıllı telefonlar e, oyun oynamak için değil. Daha çok e, internete girme amaçlı.
Hı hı.
Yani böyle basit e, bilgisayarda
Abi o biraz da şey ama ya zevkler ve şey var, renkler muhabbeti yani.
tabii ki tabii ki. Ama asıl amacı yani şey işte ne bileyim sosyal medyada ne bileyim Twitter'ı takip ederken e, beş buçuk inç ekran yerine dört inç ekran kullanırsanız sizin için bir fark olmayacak.
Hı hı.
Çünkü zaten yüz kırk karakter. Yani e, zaman tünelinde e, atıyorum beş e, kişinin yazdığı yazıyı değil de dört kişinin attığı tweet'i görürseniz sizin için bir dezavantaj değil ama tabii büyük ekran videolarda avantaj.
Ya herhalde videolarda ve oyunlarda çok fark ettiriyor.
Yani daha fazla ek detayı e, daha büyük bir ekranda görüyorsunuz. Bu bir avantaj ama yani ben kimsenin bir telefonu, yani ben gidip film izleyeceğim diye aldığını zannetmiyorum. Yani iPhone altı Plus'ı alan biri ben bu telefonla gidip e, tele, e, film izleyeceğim, dizi izleyeceğim diye satın almıyor.
Hı hı.
E, ne bileyim görüş alanı daha büyük bir avantajdır belki ama ekran büyüdükçe taşınabilirlik e, zorlaşıyor.
Zorlaşıyor tabii canım, ona yapacak bir şey yok.
E, ağırlık artıyor. Yani özellikle erkekler için zor yani. Bayanlar belki yanında çanta var.
Çantaya atıyorlar aynen.
Problem değil ama bir erkeğin cebinde telefon ne kadar büyük olursa o kadar dezavantaj. Ee, Zenfone'un beş buçuk inç ekranı e, büyük, yani bana göre büyük. Kullanması biraz zor ama dediğim gibi işte evet evet bin seksen p çözünürlük e, gerçekten oyunlarda ve e, ne bileyim video izlerken çok büyük avantaj.
Hı hı. İşte özel olarak isteyenler var ama böyle büyük olsun diye.
İşte e, mesela Instagram e, önümüzdeki günlerde bin seksen p çözünürlükte fotoğraf yayınlamaya başlayacak.
Aynen.
E, o fotoğrafları daha net görebileceksiniz.
Kendi çözünürlüğünde.
İşte yayınlanan işte YouTube'dan, Facebook'tan video izlerken daha net izleyebileceksiniz. Büyük ekranda bu avantaj var. Ama ne bileyim, bana göre e, taşınabilirliği biraz daha zorlaştırdığı için ben küçük ekran taraftarıyım.
Abi o zaman daha hani ZenFone iki ile alakalı söyleyeceğim bir şey yoksa fiyatlara geçelim. Çünkü arada çok ciddi bir fiyat farkı var.
Evet. Hı hı.
Ee, bizim yani şeyin, e, Onur'un test ettiği ZenFone iki modeli bin iki yüz doksan dokuz liraya satılan Z otuz beş seksen işlemcili ve otuz iki gigabayt, e, RAM'li model. Direkt bunu baz alırsak aralarında neredeyse iki katlık bir fark var.
Aynen.
Bu farkı nasıl yorumluyorsun? Nasıl değerlendirmemiz lazım? Yani mesela iki kat, e, fiyat değişecek kadar iPhone altıda ZenFone ikiye göre iyi taraflar var mı?
Ya aslında iPhone'un fiyatının o kadar pahalı olmasının nedeni biraz da marka değeri. Yani açıkçası e, ne bileyim işlemcisi, RAM'i, ekran çözünürlüğünden ziyade e, Apple markasının orada yani belki yüzde kırk, yüzde elli bir değer artışı sağlıyor.
Eyvallah. Tasarımı.
Tabii buna işte ne bileyim tasarımı, işte inceliği, e, Daha fazla insanın iOS platformunu kullanıyor.
Hı hı.
Daha doğrusu yazılım geliştiriyor olması e, bir avantaj. Çünkü uygulama geliştiricilerin büyük çoğunluğu uygulamalar önce iOS platformuna çıkarıyor ve hı hı.
Aha. İşte yavaş yavaş dengelendi gibi düşünüyoruz ama hala aslında iOS'un o konuda bir şeyliği var.
Evet.
İyi olduğu taraf var.
Evet, yani şöyle bir e, avantajı var. E, Apple geliştiricilere iyi para ödüyor.
Hı hı.
Yani geliştiricilerin aslında iOS'u tercih etmesinin bir nedeni de bu. Çünkü e, ödemeler daha e, rutin yapılıyor, daha düzenli yapılıyor. E, en son yanlış hatırlamıyorsam Apple'ın konferansında geliştiricilere ödedikleri miktar üç milyar dolar civarındaydı. E, yani toplamda baktığınız zaman bu geliştiriciler için büyük bir kaynak. O yüzden insanlar e, Apple'ın platformunu biraz daha tercih ediyor ama Android de artık
Ya bir de yurt dışında özellikle Amerika'da çok bir Apple dominesi olduğu için sanki hani daha oraya ilk çıkarttıkları zaman daha çok satış yakalayacaklar, daha çok e, iletişim şey görecekler, etkileşim görecekler.
evet. Aynen. Tabii tabii. E, ya orada şöyle bir avantajı var. Yani Amerika'da telefonlar daha çok e, operatörlerle dağıtıldığı için ve çok cazip fiyatlarla dağıtıldığı için e, insanlara e, iPhone'a ulaşmak daha kolay geliyor.
Aynen.
Ve o yüzden e, yani çoğu kişinin operatörle tercihi iPhone oluyor. Ama e, bizim gibi e, elektronik cihazların üretilmediği, dışarıdan e, satın alındığı ülkelerde e, böyle diğer markalar e, biraz daha avantajlı. Çünkü e, yani bir insan e, sadece belli özellikleri için e, bir telefona iki bin altı yüz lira vermek yerine bin üç yüz liraya aynı özellikleri, hatta belki biraz daha iyi özellikleri satın alabiliyor.
Evet.
Yani bu cihazın tabii tabii.
Yani bu örnekte şimdi iPhone altı ve ZenFone iki mi oluyor senin söylediğin?
Tabii tabii yani şu e, kıyaslamada yani şu telefon e, yani yeni bir telefon alacak biri için tercih edilebilir bir özellik. Hem uygun fiyatı hem özellikleri yani e, e, tabii tabii yani bazı mesela iPhone'a, e, Apple'a rakip firmaların e, benzer telefonların işte iki bin lira, iki bin iki yüz lira civarındaki cihazlarıyla bu cihaz neredeyse aynı ve e, bin liradan fazla fark var.
İşte fiyat performans dediğimiz şey yani tam olarak öyle bir cihaz. Şey izledin mi abi? Yakın iki üç gün önce Apple'ın bir iPhone reklamı çıktı.
Evet.
Şey, e, iPhone değilse iPhone değildir.
Eğer iPhone değilse iPhone değil.
Yani orada aslında yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmedi o reklam şeysinden. Çünkü hani bu telefonu aldığınızda hani bu ZenFone iki olmayabilir. Başka fiyat performans telefonları da var. ZenFone iki özelinde söylemiyorum. iPhone altıya çok benzer. Hatta bazı özellikleriyle iyi, bazı özellikleri de tabii kötü. Ama çok uygun fiyatlı iPhone altıya göre bir telefon alıyorsunuz.
Evet.
Ama bir iPhone olmuyor.
Aynen.
Bunu çok dert etmemek lazım bence.
Aynen.
Ee, hani çok zorlamamak lazım.
Ya zaten şöyle bir şey, yani sizin amacınız eğer bir iPhone almaksa, yani bir Apple ürünü almaksa, yani şu telefonla kendinizi kısıtladığınız zaman hep şey düşüneceksin.
Mecbursunuz o parayı vermeye zaten.
Yani ben keşke iPhone mu alsaydım, keşke iPhone mu alsaydım ama e, yani bu telefonu ne için kullanmak istediğinize göre değişir.
Aha.
Eğer siz bunu e, masanın üstüne koyup ya benim iPhone'um var demek için alıyorsanız, evet, o cebinizden fazladan çıkacak bin dört yüz bin beş yüz liraya acımıyorsanız e, sizin için iPhone bir avantaj.
Ya iPhone sahibi olmak istiyorsanız iPhone alacaksınız.
Ama siz işte e, ben E, günde bir iki tane haber sitesine bakarım, işte sosyal medyayı takip ederim, Instagram'dan fotoğraf paylaşırım, oyun oynarım diyorsanız e, ZenFone iki sizin için yeterli bir telefon.
Oyun oynarım.
Yani ideal olmayabilir. Yani sizin idealinizdeki telefon olmayabilir ama sizin için yeterli bir telefon.
Hı hı.
Özellikle e, yani asgari ücretin bu telefonun fiyatından düşük olduğu ülkemizde yani bir telefona asgari ücretten fazla para vermek tabii ki mantıklı değil.
Aynen. İki katını <laughs> vermek.
Zaten şey de kalktı biliyorsunuz, taksitlendirme seçeneği de kalktı. Sadece operatörlerden alabiliyorsunuz.
Evet evet. Bir, bir daha vergi gelecek dedikoduları var falan.
Evet, vergi gelmesi ihtimali var.
Bir de
Yerli üretimi arttırmak amacıyla.
aynen.
Yani dolayısıyla şimdi e, şu an için bir avantaj. E, ve insanlar mesela bazen soruyor, yani işte iPhone altı çıktı şu an, bu sene iPhone yedi çıkar mı, iPhone altı S çıkar mı, beklesem mi diye.
E, hep sırayla gidiyorlar ki zaten.
Şimdi şöyle bir şey, siz bir sonra çıkacak telefonu beklerseniz o çıktıktan sonra ülkemize gelmesi bir, bir buçuk ay sürüyor. Şimdi Apple Store'un Türkiye'de açılmasından sonra e, geldikten sonra yüksek bir fiyat.
Çok pahalı geliyor ilkinde.
E, aradan birkaç ay geçtikten sonra bu sefer diyorsunuz ki Apple'ın Haziran'da yeni bir etkinliği var, orada yeni bir iPhone tanıtılır mı?
Sonra yeni telefon alam alamayacaksın o zaman yani.
Yani şey e, bu sefer eski telefonunuzu bir altı ay daha kullanıyorsunuz, bir altı ay daha kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Yani böyle bir kısır döngüye girmiş oluyorsunuz ama e, ne bileyim işte herkes bütçesine göre e, bir şeyler satın almak istiyor.
Sen S'leri atlayıp telefon al- iPhone alıyorsun değil mi abi? beş, altı, on, yani S, S aldın mı daha önce?
Evet. Ya ben e, iki senede bir değiştiriyorum.
Ha, iki senede bir.
Değiştirirsem, evet.
Yani ana modeli alıyorsun işte ara modeli atlayıp anladım.
Aynen. Aynen. Ara model kullanmıyorum.
Ya ama mesela
Çünkü şöyle bir şey, yani biz Apple Store'dan önce telefonların Türkiye'ye gelmesi altı yedi ayı buluyordu.
hı hı.
Ee, örneğin Eylül'de tanıtılan telefon e, resmi olarak e, Kasım, Aralık, belki Ocağı buluyordu.
Artık geliyor hemen.
Dolayısıyla yani o arada yeni telefonu beklemek mantıklı değildi ama e, ben mesela e, iPhone altı çıkmasaydı beş s'i tercih edebilirdim. Çünkü tasarımı bana iPhone altıdan daha e, iyi geliyor.
Hı hı. Sen küçük telefon sevdiğin için.
Küçük telefon avantajı da var. Bir de ya o dikdörtgen tasarım benim daha çok hoşuma gidiyordu. Şimdi oval tasarım e, biraz daha şey ince duruyor ama böyle şey gözüme hoş gelmedi.
Hı hı.
Bilmiyorum, çok alışmış değilim açıkçası.
Hı, anladım.
Ama şey e, telefon tabii sadece e, teknik özellikleriyle falan değerlendirmemek lazım ya da bir marka olarak değerlendirmemek lazım.
Tabii tabii.
Ya ben iPhone'u tercih etmemdeki neden işte Apple ekosistemi. Yani ben bilgisayar olarak da Apple'ın bilgisayarını kullanıyorum. Müzik çaları olarak da Apple'ın müzik çalarını kullanıyordum eskiden.
Hı hı.
İşte tablet olarak Apple'ın tabletini kullanıyordum. İşte bunların hepsinin bir aradaki değil değil tabii ki.
Ama sen işte kö- kör bir fanboy değilsin yani işte Z- Zenfone'a işte yani yarı fiyatını almak gayet mantıklı diyebiliyorsun falan.
Tabii tabii.
O çok önemli.
Yani atıyorum mesela e, işte şimdi üniversite dönemi e, babalar mesela çocuklarına, üniversite kazanan çocuklarına bir telefon hediye alacaksa yani bunu gidip de e, iki bin altı yüz liraya bir iPhone almak yerine e, bin iki yüz bin üç yüz liraya e, aynı işi görecek başka bir telefon alıp e, kalan parayla da bütçeyle de çocukların eğitimine yatırım yapabilirler.
Hı hı.
Yani o, o bana daha mantıklı geliyor. Çünkü yani e, şöyle bir şey var, artık bir kısır döngüye girdi bu üretimler. E, biz özellikle mesela uzak doğudaki e, piyasaya çıkan telefonların çoğunu göremediğimiz için e, Avrupa'dan, Amerika'dan gelen telefonların özellikleri neredeyse birbirine yakın.
Evet. Yavaş yavaş görmeye başladık.
E, yani atıyorum H T C bir telefon çıkarıyor, Samsung bir telefon çıkarıyor, e, Asus bir telefon çıkarıyor.
Hı hı.
E, bunların ekranları, işte işlemcileri, RAM'leri neredeyse birbirinin aynısı.
Hı hı.
Sadece işte e, atıyorum kamerası bir megapiksel değişiyor.
Tasarımları değişiyor.
E, birinin tasarım kareyken oval oluyor, ovalken kare oluyor.
Aynen.
İşte Samsung yenilemek amacıyla işte bir yatay ekran çıkardı, bir değişiklik yapmak istedi falan filan. Yani benzer, yani son tüketiciye çok faydası olmayacak.
Tabii tabii yani.
E, birbirine benzer yenilikler oluyor. Dolayısıyla e, bu kısır döngüyü kırmak için e, ne kadar bütçe tele, dostu telefon tercih ederseniz sizin için o kadar avantajlı.
Evet, ben, ben de öyle düşünüyorum. Yani olay fiyat performans.
Aynen.
Abi var mıdır ZenFone iki ile alakalı atladığımı söylemek istediğim şey?
Ee, yani avantaj olarak e, işte tabii tabii işlemcisi, RAM'i, e, ondan sonra büyük ekran, net ekran ama aynı zamanda büyük ekran, net ekran biraz daha fazla pil ömründen tüketiyor.
Ya da bir sonuca bağlayalım.
Ee, onun dışında işte Android'le e, Google'ın e, uygulamaları e, iOS'un uygulamalarına çok yaklaştı. Yani e, iOS'ta olup e, Android'de, yani Google Market'te olmayan uygulama neredeyse yok.
Hı hı. İşte bir Fallout Shelter var benim en son şey yaptığım.
Dolayısıyla arada çok e, şey kalmadı. Arada bir e, uçurum kalmadı. Yani insanlar e, tercih ederken biraz daha ne bileyim bütçeleriyle e, kıyaslamalı. Çünkü bu telefonlar artık e, genç nesil, yani e, daha böyle iş hayatına yeni atılmış ya da üniversitede okuyan öğrenciler tercih ediyor.
Hı hı.
Ya bunların e, şey gidip de böyle iki bin liraya, iki bin beş yüz liraya cihaz almak yerine aynı işi görecek daha ucuz cihazlar.
Ki hani bu, bu cümleyi söylerken aynı şekilde biz, e, Ersin abiyle daha önce de video çekmiştik abi, izlemişsindir belki. Hani Android ekosisteminde olan iki bin beş yüz liralık cihazlara da, e, cihazlar yerine de bunları tercih etmeyi düşünebilirsiniz.
Aynen, aynen, aynen.
Hani sadece burada bir Apple iPhone altı karşıtlığı yapmıyoruz. Genel olarak hani uygun fiyatlı akıllı telefonların aslında ZenFone iki bunlardan çok iyi bir, e, bunların çok iyi bir örneği olduğu için konumuz.
Aynen.
Aslında, e, şey yapmaya çalıştığım, söylediğimiz şey fiyat performans telefonları amiral gemilerine çok benziyor ve aralarında iki katı fark var.
Evet.
Hani, e, o yüzden de aslında amiral gemileri yerine bunlar çok rahat tercih edilebilir.
Tabii tabii, yani şey e, mesele sadece Asus da değil aslında.
Tabii yani bu segmentte bir sürü telefon var.
E, benzer e, f- Ürün teknik özellikleriyle piyasada birkaç tane marka var. Ha, bunların bir kısmı Türkiye'de çok tanınmıyor.
Var, evet.
Bir kısmının e, belki kötü repertuarı var. Daha önceki modellerinden kaynaklı.
Hı hı.
Ama e, dediğim gibi e, teknoloji marketlerde gidip ürünleri deneyebilirler. E, internette her telefonla ilgili yığınla video var. Bu videoları takip, tabii takip videoları takip edebilirler.
Evet, biz her telefon incelemelerini çekiyoruz zaten.
E, bundan daha da güzeli aslında bu videolara yapılmış kullanıcı yorumları, internet sitesindeki tanıtımlara yapılmış yorumları, yani kullanan insanların yorumlarını takip ederlerse çok daha avantajlı.
Evet, forumlar.
Çünkü e, bir cihazla ilgili en iyi e, performans, e, kalite e, bilgisini cihazı daha önce kullanan bilir.
Evet, katılıyorum.
Ben şimdi bu telefonu bir hafta kullandım. Benim işimi gördü ama başkası işte e, bir ay kullanır. Yani şurası eksikti, burası eksikti diyebilir.
Hı hı. Ki şey olsa mesela abi, sen hani bir haftalık bir deneyimle bunları söylüyorsun. Belki bir hafta değil de bir aya uzatmış olsak hani bazı kötü veya daha iyi özelliklerini fark edecektin.
Evet. Tabii tabii. Tabii.
O yüzden ne kadar hani uzun kullanılırsa o, o kadar anlaşılıyor.
Aynen, aynen.
Ee, ama hani biz de bir Zenfone beşten sonra o da mesela çok izlenmişti.
Evet.
Ee, iyi oldu, iyi ki Zenfone ikiyi de şey yaptın, anlattın.
Hı hı.
Var mıdır abi başka söyleyeceğim bir şey?
Teşekkür ederim.
O zaman, e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür.